Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Yarın başlayacak olan bim bir Mart Cuma kataloğunu inceliyoruz. Videoya başlamadan önce, marketlerin resmi kataloglarından gerçek ürünleri sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak güncel kataloglardan haberdar olabilirsiniz. İlk sırada, ayarlanabilir çekmece içi kaşıklık, kırk dokuz virgül elli Türk Lirası. Kütahya porselen sufle kabı, yirmi yedi virgül elli Türk Lirası. Kütahya porselen kase, seksen beş lira. Chef's Pro Wok Tava, yirmi sekiz santimetre, iki yüz on dokuz lira. Rakle dekorlu meşrubat bardağı, otuz virgül elli Türk Lirası. C H F S Pro yuvarlak tepsi, otuz santimetre, yüz yetmiş dokuz lira. Ambos ezme tava, yirmi altı santimetre, üç yüz elli dokuz lira. Ambos kek kalıbı, yirmi altı santimetre, iki yüz otuz dokuz lira. Kütahya porselen tekli tabak çeşitleri, otuz yedi virgül elli Türk Lirası. Glass Innav borosilikat fincan, üçlü, seksen dokuz lira. Glass Innav renkli cam gravürlü su şişesi, bir litre, seksen dokuz lira. Benante çilek figürlü sıvı sabunluk, üç yüz elli mililitre, doksan dokuz lira. Berlin Büyük Derin Çelik Tencere, dört yüz doksan dokuz lira. Benante desenli vakum kapaklı baharat seti, üçlü, yüz seksen dokuz lira. Benante desenli vakum kapaklı saklama kabı, üçlü, yüz seksen dokuz lira. Vakumlu erzak kabı, bir nokta iki litre, yirmi bir virgül elli Türk Lirası. Bal kovanozu, kırk dokuz virgül elli Türk Lirası. Büyük kesme panosu, kırk dokuz virgül elli Türk Lirası. İki katlı kurabiyelik, yüz elli dokuz lira. Matara, beş yüz otuz mililitre, seksen beş lira. Kapaklı silikon buzluk, yirmi altı virgül elli Türk Lirası. Kuklav gıda saklama poşeti, on ikili, altmış beş lira. Vakumlu erzak kabı, dört yüz mililitre, on altı virgül elli Türk Lirası. Benante çiçek desenli kupa, yüz yetmiş beş mililitre, doksan dokuz lira. Vakumlu erzak kabı, iki litre, otuz bir virgül elli Türk Lirası. Kolorina pasta servis seti, iki yüz kırk dokuz lira. Çay tabağı, altılı, yüz dokuz lira. Ölçülü narenciye sıkacağı, beş yüz mililitre, kırk dokuz virgül elli Türk Lirası. Cam kase, üçlü, yetmiş beş lira. Ayaklı kek tabağı, yüz kırk dokuz lira. Ayaklı gold rimli kase, yirmi bir santimetre, doksan dokuz lira. Altın renkli metal saksı, yüz dokuz lira. Rakle gold rimli su bardağı, üçlü, seksen dokuz lira.
Rakle Gold rimli meşrubat bardağı, üçlü, doksan dokuz lira. Kız, erkek spor ayakkabı, otuz bir otuz iki numaralar, iki yüz elli dokuz lira. Okyanus Gold peçetelik, Nihale kaşıklık, yüz yedi virgül elli Türk Lirası. Okyanus Gold askılı fincanlı, kağıt havluluk çeşitleri, doksan yedi virgül elli Türk Lirası. Orkide saksısı, bir virgül altı litre, otuz dokuz virgül elli Türk Lirası. Altın rimli cam kayık tabak, yüz otuz dokuz lira. Kadın, erkek pijama takımı, iki yüz on dokuz lira. Kadın, erkek eşofman altı, doksan dokuz lira. Rakle Gold rimli kahve yanı bardak, altılı, yüz otuz dokuz lira. Leton kadın ayakkabı, otuz yedi otuz sekiz numaralar, üç yüz altmış dokuz lira. Naturelove simli küçük boy sepet, altmış beş lira. Naturelove simli peçetelik, yedi virgül elli Türk Lirası. Bebek nevresim seti, yüz altmış dokuz lira. Naturelove simli bardak altlığı, on virgül elli Türk Lirası. Peluş çanta, otuz dörde yirmi dokuz santimetre, iki yüz on dokuz lira. Kol çanta, otuz dörde kırk santimetre, yüz kırk dokuz lira. Baskılı dolgulu kırlent, kırka kırk santimetre, otuz dokuz virgül elli Türk Lirası. Havlu saç bonesi, otuz dokuz virgül elli Türk Lirası. Elektrikli çift kişilik battaniye, iki yüz doksan dokuz lira. Ditsu elli inç Ultra H D Android L E D T V, dokuz bin dört yüz doksan dokuz lira. Baskılı masa örtüsü, yetmiş dokuz lira. Baskılı minder, kırk dört virgül elli Türk Lirası. Naturelove simli Amerikan servis, altmış beş lira. Bebek penye lastikli çarşaf, seksen beş lira. Anne sütü saklama poşeti, yirmi dokuz virgül elli Türk Lirası. Ve mini cam alıştırma bardağı, otuz mililitre, kırk dört virgül elli Türk Lirası. Cüzdan, doksan beş lira. Tekli bebek body, üç on iki ay aralığında, kırk iki virgül elli Türk Lirası. L G elli beş inç dört K Smart NanoCell T V, yirmi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Çift kişilik battaniye, iki yüze iki yüz yirmi santimetre, üç yüz altmış beş lira. Heifer Mega Robot Blender Set, dokuz yüz doksan dokuz lira. Range çay makinesi, dokuz yüz doksan dokuz lira. Everest kablosuz mouse, doksan dokuz lira. Kumtel mini fırın, bin doksan dokuz lira. Onvo dijital tost makinesi, iki bin beş yüz doksan dokuz lira. Range dikey elektrikli süpürge, sekiz yüz doksan dokuz lira. Fakir Atria toz torbasız elektrikli süpürge, iki bin dört yüz doksan dokuz lira.
Blaupunkt S on Robomaster akıllı robot süpürge, yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Stanley One Hand Mug Termos, dört yüz yetmiş mililitre, sekiz yüz doksan dokuz lira. Tecno Spark Go iki bin yirmi dört cep telefonu, beş bin yedi yüz doksan dokuz lira. Range Türk kahve makinesi, sekiz yüz doksan dokuz lira. Skyjet M K yirmi beş yirmi inç elektrikli bisiklet, on iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Tetris kutu oyunu, yüz altmış dokuz lira. M G S polis seti, yüz kırk dokuz lira. üç boyutlu hikaye kitapları, otuz dört virgül elli Türk Lirası. İş araçları, doksan dokuz lira. Süpürge, doksan dokuz lira. Meyve kesme oyunu, seksen dokuz lira. Saklama kutulu blok seti, seksen dokuz lira. Yüz temel eserden seçmeler hikaye kitapları, sekiz virgül elli Türk Lirası. Motosiklet, elli dokuz lira. Oyuncak dört çarpı dört araba, elli dokuz lira. Barbie Hotels Puzzle, kırk dokuz lira. Eğitici buzdolabı magnetleri, otuz iki virgül elli Türk Lirası. Oyuncak kamyon, yüz yirmi dokuz lira. İnkılap aktivite kitapları, yirmi dört virgül elli Türk Lirası. Renkli balonlar, on yedi virgül elli Türk Lirası. Manyetik kıyafet giydirme oyunu, seksen dokuz lira. bim bir Mart iki bin yirmi dört kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.